Burası İspanya'nın Cordoba şehri. Şehrin nehir kıyısında, şehrin tam ortasından geçen Guadalquivir nehri var. Nehir kıyısında su değirmeni. Uzaktan bir köprü göründü. Bu köprünün ismi Roma Köprüsü. Köprü ilk olarak M.Ö. 1. yüzyıl başlarında Roma İmparatoru Augustus döneminde yapılmıştır. Ancak sonraki dönemde yeniden inşa edilmiştir. Günümüzde görülen köprü milattan sonra 8. yüzyılda Araplar tarafından yeniden inşa edilen köprüdür. Uzunluğu 250 metre, genişliği 9 metre. Silindirik payandalara sahip sağlam mahmuzlarla desteklenen 16 tane kemeri var. Köprünün ortasında Cordoba'nın hamisi San Rafael'in heykeli var. Köprü günümüzde yaya köprüsü olarak kullanılıyor. Evet, köprüye varmadan yolun karşısında bir yapı var. Bu üstünde mermer bir levha olan yapı bir kütüphane. Diocesan Library of Cordoba Kütüphanesi. Kütüphanenin hemen yanında bir yine anıt görülüyor. Burası da şehir kapısı. Roma döneminde şehri çevreleyen surlarda 15 tane kapı varken bunlardan sadece 3 tanesi günümüze ulaşmıştır. Bu da onlardan birisi. Ancak Roma döneminde kapı ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Günümüzde görülen kapı 16. yüzyılda Kral II. Felipe tarafından yaptırılmıştır. 20. yüzyıl başlarında kapı o zamana kadar onu çevreleyen bina ve yapılardan izole edilir. Ek olarak arazi alçaltılarak orijinal yüksekliğine kavuşur. Günümüzde kapı lentosu üzerinde Kral II. Filip'in 1570 yılında Cordoba şehrine yaptığı ziyareti ima eden bir yazıt bulunmaktadır.
Alışık değiller.
Evet, Roma dönemi kapısından içeri girilince burası Cordoba şehrinin sokakları. Tabii bu şehrin tam merkezinde hemen sağda duvarları görülen Kurtuba Camisi. Cordoba Camisi şehrin en büyük anıtsal yapısı. Cordoba şehrinde 16 tane mahalle var. 14 tanesi Müslüman mahallesi, 2 tanesi Hristiyan mahallesi imiş bir zamanlar.
Bugün turistik olan gezilen yerlerden en önemli mahalle Yahudi Mahallesi. Yahudi Mahallesi 1984 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınmış. Mahalle özellikle 3. Abdurrahman döneminde tüm bölgenin entelektüel ve kültür merkezi olmuş. Günümüzde burada şehrin orta çağ görünümünü koruyan düzensiz sokakları ve Magrebi mimarisinin eşsiz hazineleri görülür. Orta Çağ döneminden kalan parke taşlı sokaklarda çok miktarda mağaza var.
También entra la jefa, porque por eso te lo digo.
Yahudi mahallesiymiş burası. Eski Yahudi evleriymiş. Evet, burası da Boğa Güreşi Müzesi. Belediye Boğa Güreşi Müzesi. İbn Meymun Meydanı'ndadır. Bu meydan bir zamanlar Yahudi mahallesi sakinlerinin bir buluşma yeriymiş. Müze 1983 yılında açılmış. Boğa güreşlerine adanmış bir müze. Cordoba şehrinin büyük boğa güreşçilerine ait kalıntılar burada sergileniyor. Cordobalı bir matador. Boynuz, boğanın boynuzu bacağına saplanıyor ve kan kaybından ölüyor. Evet, bu da şehirdeki en önemli kişilerden olan İbn Meymun'un heykeli. Bundan önce şehirde bir zamanlar 80'den fazla kütüphane ve öğretim kurumu varmış. Kendisi 12. yüzyılda Cordoba'da doğmuş ve yaşamış Arap bir filozoftur. Endülüs Yahudiliğinin en önemli şahsiyetlerindendir. Bu Yahudilerin işareti imiş. Kendisi seçkin bir filozof, doktor ve haham olarak tanınıyor. Evet, bunlar da Carmen evleri denen evler.
En büyük özelliği bahçelerinde sebze yetiştirilmesi. Bir yandan da Carmen gülleri buralarda yetiştirilmiş. Yılın belirli döneminde şehirde en güzel teras yarışması düzenleniyor. Çiçekli teras yarışması. Evet. Şimdi de Cordoba'da Çingene Mahallesi'nin akşamları, sokakları, akşam sokakları. Buranın en büyük özelliği turist gruplarına turlar. Burada gece flamenko gösterisi ve ardından mahallenin sokakları turistlere gezdiriliyor. Burası bir sarnıçmış. Müslümanlardan kalan 3 sarnıçtan biri.
Altı köşeli yıldız.
Bunlar da yöreye has Carmen evleri. Biraz önce de söz ettiğim gibi burada Carmen gülleri yetiştiriliyormuş. Yine bölgenin en büyük su sarnıçlarından biri. Ve mahallenin en büyük özellikleri gece özellikle şehrin bu ışıklandırılmış manzarasını izletmek için turist grupları buraya getiriliyor. Bakın burası hemen karşıdaki Elhamra Sarayı. Elhamra Sarayı'nın muhteşem bir görüntüsü.